Bize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber ee, biz dedik ki ee, biz güllaç yapalım dedik. Ee, ve ağır sohbetler demi, demeyelim. Ve çünkü hemen tatlımıza geçelim. Çok hafif bir tatlı. Ve arkadaşlar malzememiz de burada.
Evet, malzemelerimiz Başak burada. Aha. Bu nedir? Bakalım tanıyacaklar mı? Görüyor musun Başak? Bu ne kadar hafif değil mi? Böyle bu nişastadan yapılıyor.
Ben isim ee, GÜLLAÇ.
Neymiş bu? Ha? GÜLLAÇ değil mi Başak? Burada beş tane güllacımız var. Bakalım. Biz dedik çikolatayı sevdiğimiz için çikolatalı bir güllaç bu.
Evet.
Çünkü hafif sütlü bir tatlı. Değil mi? Kilo almıyor, aldırmaz şerbetlilere göre.
Evet. Em, hemen malzememizi göze atalım.
Hı. Evet, malzemelerimiz kakao koyacağız üç kaşık, vanilyamız, şeker ve sütümüz var.
Kakao, vanilya, şeker ve süt var.
Tamam Başak, sen şimdi tut bakalım böyle. Ben hemen göstereyim. Gel şuraya tut. Bismillah. Burada bir litre sütümüz var Başak.
Evet.
Şöyle bismillah. Bunu koyalım. Evet. Sütümüzü koyduk.
Evet.
Hı, tamamdır. Şu kaymağımızı da alalım. Ziyan olmasın. Daha güzel olur.
Evet.
Şimdi Başakçığım. Evet, üç kaşık kakao hemen.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım. Ben seviyoruz biz böyle hafif tatlıları.
Evet.
iki ve üç. Kakaomuzu da koyduk. Bir paket vanilyamızı koyalım.
Çok hafif tatlı.
Evet, bu sütlü tatlılar hafif aslında, güzel. Tavsiye ederiz yani. Bu da şekerimizi koyalım.
Evet.
Şöyle bu, şu bardakla. Çok fazla koymayalım.
Bakalım şöyle.
Tamam. Evet, bu kadar yeterli.
Evet.
Çünkü çok hafif. Bunları böyle koyuyoruz Başakçığım.
Evet.
Evet, kakaomuzu koyduk. Vanilya, süt ve şeker koyduk. Tamam.
Evet.
Şimdi biz bunu ısıtacağız. Yani çok kaynamayacak, ısıtacağız.
Isıtacağız. Ve arkadaşlar sevgili
Evet sevgili takipçiler. Bir taşım hemen kaynattık bunu.
kaynattık.
Tamam, soğuyacak, ılıması lazım. Bunu dökelim bir ayrıca başka bir kaba ve ılıtalım hemen.
Ve arkadaşlar
Evet. Ne yaptık Başak? Bunu birazcık soğuttuk şöyle yapa yapa, bak hala sıcak ama ılık hale geldi.
evet
Bayağı bir. Şimdi ne yapıyoruz? Oradan gir, alalım Başak güllaçlarımızı.
oradan
Koyalım. Böyle bunları kırıp koyacağız. Al bakalım buradan.
Şöyle. Şöyle yerleştir şöyle. Kenarlar böyle gelsin. Hı. Şimdi şuradan da alalım. Sen şöyle kıralım Başak. Şöyle katlayalım. Öyle değil. Katlayalım. Şöyle katlıyoruz.
Evet.
Hemen kırılıyor zaten.
Kırılıyor.
Al bakalım gel. Şöyle kopar kopar. Korkmadan. Yerleştir. Getir. Koy. Onu öyle büyük koyabiliriz. Dur. Ters çevirelim bak şöyle tam yuvarlak olsun.
Evet.
Hı hı. Tamam mı? Dur. Ben şimdi azıcık dökelim.
Evet.
Şöyle yumuşasın ki biraz.
Mis gibi alacak.
Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, çikolatalı, kakaolu güllacımız olacak. Çok güzel ya. Tarifini gördüm de bayıldım. Harika. Şöyle. Kır Başak. Getir. Evet. Kıyılara, köşelere yerleştir. Hı. Şöyle. Sen tut. Ben böyle üzerlerine süreyim, yapış, dökeyim. Yumuşasın ve içine, tabağımızın içine rahat rahat, tepsimizin içine rahat rahat uyum sağlasın.
Çeksin.
Hop, şöyle bastırarak.
Evet.
Hı.
Ve bu şekilde yaparak güzel olacak.
Hı. Ve bu şekilde bir kat güllaç, bir kat. Evet arkadaşlar, heh, gördüğünüz gibi kırdık, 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 yerleştirdik.
Ve arkadaşlar gördünüz.
Şimdi son kalan karışımımızı da sütlü, kakaolu sütümüzü de döküyoruz Başakçığım.
Sosumuzu ekliyoruz.
Hop, kalanları dökeceğiz böyle. Bu bunu çekecek.
Evet. Çektikten sonra biz bunu bekleteceğiz.
Hı, biraz bekleyelim. Evet, gel, gel Başak, göster şöyle. Bak şimdi Başak.
Bakın arkadaşlar.
Görüyor musun? Böyle ıslattık iyice.
Nefis.
Çok güzel kokuyor değil mi? Kakaonun kokusu nasıl geliyor burnumuza?
Bu arada sonra fırına vereceğiz.
Hı hı. Gel. Bak Başakçığım, hepsini döktük. Bir litre sütümüz, beş tane güllacımız, yarım bardak şeker, kakao ve vanilya.
Evet.
Bunu böyle bir, bir iki dakika, aslında bir yarım saat falan beklemesi gerekiyormuş da bir iki dakika bekleteceğim. Ondan sonra size göstereceğim süslemesini de.
Ve arkadaşlar
Evet, gel. Evet Başak, ne yaptık? Şöyle bir yarım saat kadar beklettik değil mi?
evet.
İyice çekti. Bak ne güzel çekti. Şimdi ne yapıyoruz Başak?
Ne yapıyoruz?
Süslemesine geçelim.
Süsleme.
Biz çikolatamızı rendeledik üzerine.
Evet.
Küçük rendemizle. Çikolatalı güllaç olduğu için bunu süsleme yapacağız Başakçığım.
Evet.
Şöyle servis yapacağımız, keseceğimiz kadar çikolata. İsterse her yerine de konabilir. Şimdilik biz böyle yapalım.
Evet.
Hı, sıcaktan eriyor.
İstersin demek zevkinize kalmış.
Evet.
Şöyle koyalım şimdilik. Biz ne yaptık Başak buna? bir litre süt kullandık.
Evet.
iki, iki, üç kaşık kakao kullandık. Tamam mı? Ondan sonra yarım çay bardağı şeker. Bu kadar, çok basit. Başak, çileklerin, kirazları sen diz bakalım çikolataların yanlarına birer tane koy.
Tamam.
Evet. Ve böyle servis yapacağız. Hı hı. Evet. Diz. Koy hemen. Evet, nasıl çok güzel görünüyor değil mi Başak?
Evet, çok güzel görünüyor.
Hı hı. Bunu buzdolabında bekleteceğiz. Ve çok güzel servis yapacağız.
Evet.
Evet Başakçığım. Tamam. Elimize sağlık.
Evet.
Hadi ne yapıyoruz? Afiyet olsun arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Böyle sütlü tatlıları yiyelim.
Evet.